Hipnoz oldu. Ne söylesek yaptık. Ya bu konu hakkında ne diyorsunuz ya? Bunu keşke Fırat'lar arayıp bir sorsaydım. Bir şöyle bakayım, merak ettim. Eightborn T V var. Dur bekle. Hipnoz gerçek. Ya oğlum gerçek mi yalan mı onu sormadım aslında.
Hello, herkese merhaba. Ne?
Tamam.
Buradan bir kart seçmenizi istiyorum, tamam mı? Bana göstermeyin.
Bakarak mı?
Aynen, ama içinize sinen bir kart.
İçime sinen ne demek?
İşte buradan ne anlayacaksınız? Bilinçaltınızın
Buna bir şey diyemez kimse abi, bilimsel bir tedavi. Tamam işte onu söylemiyorum. Sadece bunu yaptırmak göt ister gibi bir şey, bir his var bende.
size mesaj verdiği kartı seçin.
Yani hani ben gidip bu topa girmem mesela.
Bana söylemeyin, göstermeyin.
Ne derim, ne anlatırım.
Ne demek istediğini anlamıyorum hocam.
Ama siz tek alın kartı.
I Q'm yetmedi işte. Evet. Aldım.
Verin desteği bana. Şimdi kartı kameraya da gösterin, tamam mı?
Tamam.
Gizleyin kartı. Bakmıyorum. Arada bir yere koyun. Arada bir yere.
Koydum.
Tamam, çok güzel. Sizinle de bir tane yapalım. Bir yerde dur deyin bana.
Dur.
Karıştırmış olalım ben. Burada.
Ben de bakabilir miyim?
Bak.
Başından mı izleseydik ya?
Ters çevirmiş hocam. İstiyorsan göster.
Ha, tamam.
Heh.
<laughs> Şöyle. Ben kartınızı tahmin etmeye çalışacağım, tamam mı? Öncelikle sizin.
Oha, mentalistik yapacaksın.
Evet.
Çok güzel.
Aa, çok iyi. Hello, herkese merhaba.
Merak ettim lan, tamam.
Ne yapıyorsunuz?
Benim için çok
Stresli bir video.
tünel. Şimdi
Çok basit bir tüneldi. Tünel bile diye, diye bir Nefeslerinizi tutarak izleyeceğiniz bir video.
hipnoza. Evet, hipnoza gireceğim. Çocukluğuna dönüyoruz falan. Öyle değil. Bana söylenen yani ve benim izlediğim videolar adımı unutturmak olsun. Belli rakamları unutmak.
Bende bilgi çıkmıyor değil mi B on ikiden?
Sigarayı bıraktırabiliyorlarmış. Onu deneyeceğim.
Ya beni
İnşallah kurtulurum.
Allah Allah.
unutturursun falan.
Ya öyle bir şey yapmazlar zaten.
Ben kendi saçımın telini dahi orada şey yapmayacağım tabii ki. Böyle bekleyeceğim. Neyi unutturacak diye. Fırat'ın üzerinde deneyecekler.
Bir karnımda bir karıncalanma var, bir korku var, bir tırsma var. Ama bunu deneyimlemek istiyor muydum? Evet.
Bu bir deneyim videosu bu arada. Herhangi bir öneri, hipnoza bakın zarttır zurttur değildir.
Göreceğiz, göreceğiz video.
Bu bir göreceğiz göreceğiz.
Şöyle ama bak, ben Amerika'da gösterilerini izlemiştim. Adama tavuk olduğuna inandırıyor falan.
Ben de
Kordi hipnoz yaptırdın mı hiç? Konuşuyorum bıdı bıdı amına koyayım. Yaptırdıysan gel anlat oğlum. Ne yazıyorsun çete?
izledim canım onu.
Ha, öyle bir şey yapacağız yani.
Mentalist. Yok, mentalist değil.
Mentalist gibi. O dizide vardı. Mentalist'teki dizideki gibi.
Mentalist'i izlediniz mi? İzlemediyseniz izlemeyin demiş.
Abi psikoloji falan ya.
<laughs>
Psikoloji falan falan boş ver amına koyayım. Boş yapma bana. Yaptırdın mı yaptırmadın mı? Sana basit bir soru sordum.
İzleyin, çok keyifli dizidir.
İzleyin, çok güzel dizi.
Uf, çok gerginim. Onun karıncalanıyor bu arada. Ya bir şey olacağından değil ya.
E, karnında karıncalanmayı unuttururuz o zaman ilk.
Korzay Bey avukat, yani hipnoz yapacak kişi. O yüzden biraz rahatım. Sonuçta bana zarar vermemesi gerektiğini biliyordur. Zaten zarar verecek olsa video
Transa geçtin. Kim tarafından geçirildin? Nasıl bir trans yoluydu o? Gerek görmedi psikolog diye. Yaptırmadın yani. Cevabı o.
çekelim demezdi.
Herhalde yani.
Ama insan korkuyor yavrum, bilmediğimiz konular bunlar.
Herhalde yani deyip yaptırmamam hiçbir şekilde.
Ben bir gidiyormuşum, bir dönüyormuşum. Bizim kanal yok. Kanalı devretmişim değil mi hipnozda?
Yo, ben oradayım.
Sen de olmuşsun.
Aslanlar gibi.
Abi hipnozun çeşitleri var.
Mentalist'te bir bölüm vardı. Adam hipnoza uğruyor, adam için cinayetler işliyor.
Tamam yaptırmadın yani.
Acaba gerçekten böyle şeyler oluyor mu?
<laughs> Oğlum be- benimle mücadele edemezsin.
Bu arada gerçekten işe yaramıyor
Ben net adamım yani hani. Yaptırdın mı yaptırmadın mı? Hipnoz oldun mu oğlum? Hipnoz ettiler mi seni? Hayır. Çeşit meşit siktir et.
Tamam, konu kapanmıştır.
Diyeceğim arkadaşlar, merak etmeyin. Allah'ım inşallah rezil olmam ya. Hipnozla bu arada neler yapıldığını anlatacaktır. Benim bildiğim, bizzat bunu biliyorum. Narkoza yatamayan bir akrabamız hipnozla ameliyata girdi. Açık ameliyat yapılabiliyor arkadaşlar.
Allah Allah.
Öyle bir şey internette izlemiştim. Böyle kolu kalkık duruyor.
Telefonla bile yapabiliyorlar bu arada hipnozu.
Abi ben şeye giremiyorum. Beni bir hipnoz.
Ya bu bilimsel bölümü olan şöyle bir şey değil arkadaşlar. Yani hani ben hipnoza inanmıyorum denilecek bir şey değil.
Hipnoanestezi, evet onu biliyorum.
Bu bir bilim.
Ben inan.
Bunu psikologlar da kullanıyorlar. Gösteri sanatlarında da kullanılıyor. Çok eski.
Ben gösteri sanatlarına inanmıyorum.
Ya lisans eğitimini de alabiliyorsun bildiğim kadarıyla. Ay çok heyecanlıyım.
Ben heyecana inanmıyorum.
Avukat bey.
<laughs> Var böyle tipler biliyorsun.
Çişim falan geldi. O derece <laughs> heyecanlıyım yani, anladın mı?
Çişini unutturur sana orada. <laughs>
İnşallah araba kullanmayı unutmam.
Dönüşte ben zaten orada şey bittiğinde sana bir sürü sorular yönelteceğim.
Ne gibi?
Bakayım herhangi bir beyninde unutmuşluk var mı diye.
Sustum kardeşim, kusura bakma.
Bilmem neyin şifresi, evimizin adresi.
<laughs> Ulan Kordi harbi sevilmiyorsun ha.
Bunların hepsini videoda söylersin. <laughs> Kanalın şifresi.
Ya geri dönülemez olmaz değil mi? İsmimi unutup sonra isimsiz kalmayayım. Olsun ha, değiştiririm bu yazılım. Çok güzel olur ha. Adımı böyle şöyle...
İşte zaten sıkıntı ya mesela senin beynin buna müsait değilse.
Olsun bak, ismimi değiştirirsek ne olur, ismimi Jacob falan öyle değişik bir isim bulalım.
Ya Ceyda ya.
Acayip.
Fırfır koyarız.
Hayır, fırfır değil mesela. Mesela Fred.
Fred mi? Neden yabancı bir isim tercih ettiğini şu an anlamadım.
E bunca zamandır Türkçe ismim vardı. Biraz yabancı isimle takılayım. Ortamlarda havam olsun.
Abi bazı aşırı yükseliyor.
Amerika'da yetiştim ben.
Onu yapmasa canımızı istese canımızı verir.
Hadi kapattım.
<laughs> Aha.
Çok heyecanlı. Neydi ismin? <laughs> Direkt odaya girdiğim gibi unuttum her şeyi.
Güzel şey unutur. Korzay hocam. Mental neydi hocam?
Mental masking.
Hocam mental masking Türkçesi ne?
Me- mental maske.
Zihinsel maskeleme. Düşüncelerimizin maskelenmesi.
Ben de gideceğim.
Ceyda sen de inşallah deneyeceksin.
Ben ne deneyeceğim ben? Masking kim yok?
Hipnozun zararı var mı?
Bilimsel anlamda hiçbir şekilde hipnozdan zarar görmüş birisi istatistik olarak yok.
Benim biraz I Q yüz altı, bunu bilenler bilir. Bu problem yaşatır mı bize?
Hayır hayır, herhangi bir problem yaşatmaz.
Tamam.
Odaklanabildiğiniz sürece sıkıntı yok. Ben sizi biraz gergin görüyorum şu anda.
Şu an hipnoza mı başladım bana?
Siz buraya ne zaman geldiniz?
on beş dakika olmuştur.
on beş dakikadır hipnozdasın.
Bak şimdi.
<laughs>
Nasıl ya?
O boş bakış.
Ben sizinle ilgili herhangi bir çalışma yapmadım öncesinde. Ama siz geldiğiniz andan itibaren bazı telkinleri almaya başladınız.
Ahmet hoş geldin.
Ne yapıyorsun mesela? Bakkala gidip bakkaldan bir şeyler alıp parasını verdim ya dedin.
Konuşmaya başladığınız andan itibaren. Şöyle söyleyebilirim.
Adam verdin ya abi tabii dedi.
Bakkala gidip
Üstü lazım dedin. A, pardon abi dedi. Böyle mi ilerliyor bu iş?
Bakkala gidip beyaz kağıtla ödeme yapabilirsiniz hipnozla. Bunun illegal tarafı.
Stalin'in danışmanı gibi.
<laughs> Evet.
Onun hikayesi var. Trene biniyor bir beyaz kartla abonman bileti gösteriyor. Hocam ben buna inanmıyorum bu arada.
Yapılabilir. Önemli olan burada kişinin dikkatini kendi üzerinizde toplamak ve telkinleri iyi bir şekilde yerleştirmek.
Niye suça odaklandık ya biz hipnozda?
Oturması. <laughs>
Ama ben şunu anladım. Hipnoz zararlı değil. Hipnozcu zararlı.
Aynen.
He.
Yani olabilir yani bu, anlatabiliyor muyum?
Ses tonlarını düşürüyor, çıkarıyor. Vurgulu kelimeler yapıyor. Ben çakalım. Bunlar da bana...
Evet, genel itibariyle böyle.
Şaka yapıyorum değil mi?
Tamam.
Gergin hissetmenizi istemiyorum ama zaten bu tamamıyla birebir konuşmaya dayalı bir şey.
Ben de istemiyorum. Tabii canım, döve döve öğretiyormuşsun. Adını unut ulan, unut adını. <laughs> Öyle bir şey yok.
Tabii tabii.
Sakin ama ses tonunuz bu eğitimden kaynaklı mı böyle sakin ve...
Abi sen hipnoz olmazsın büyük ihtimal.
İster istemez bazı şeylere adapte oluyor insanların kişiliği, hipnotistlerin kişiliği.
Dikkatin çabuk dağılıyor. Bence onu sike sike sokarlar ya.
Yani zaten psikologların, bu alanda çalışma yapan insanların da rahat bir ses tonu, ikna edici
Kendini bırakman lazım kardeşim.
Doğru.
Salacaksın.
bir ses tonu olmak zorunda ki karşı taraf kendisini böyle gergin hissetmesin.
Evet.
O yüzden gergin olmanızı istemiyorum, rahat olmanızı istiyorum.
Tamam.
O hipnozun teknikleri.
Eski hipnozculardanmış.
Tabii ki. Oturalım.
Oturdum hocam.
Oturuyor muyuz?
Evet, şu anda nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Oturdum hocam. Gerginim.
Meraklıyım, iyiyim. Bir güven veriyorsun şu anda bana.
Tamam.
O yüzden ama tabii heyecan gerginliği bu.
Tamam. Şimdi şöyle bir şey var.
Hı.
Ya gergin hissetmene gerek yok.
Her şey bir hipnozmuş gibi geliyor. Acaba gerçekten hareket etti mi diye sana baktım. Emin olamadım.
Hipnozla ilgili isterseniz ben zihninizdeki düşünceleri biraz açayım.
Tamam.
Böylece daha kolay hipnoz olabilirsiniz. Daha rahat bir şekilde söylediklerim sizin için anlam ifade edecektir.
<laughs> Tamam.
Ne gibi düşünceler var hipnozla ilgili?
Olamayacakmışım gibi bir düşünce var. En yükseği bu. Bana olmaz diyorum.
Bende de oluyor. Bana da olmaz diyorum.
Zihninize oluşturduğunuz bir güvenlik duvarı mı var?
Olur da olmaz.
Yoksa
Mantık var. Mantığıma yattı.
Güvenlik duvarım var.
Nasıl olur da beni konuşarak bir duruma sokabilirsin?
Sokamaz.
Anlayamıyorum bunu.
nasıl sigara bağımlısı oldunuz?
İçerek.
Bağımlıyım çünkü içiyorum.
Yani sizi aslında sigara bağımlısı olmaya iten şey nikotin mi tek başına sizce?
Yok, donate'leri ekrandan çekeceğim arkadaşlar.
Zorunluluktan. İstemiyorum.
Yani aslında sizin nikotinle bağımlı ettiğini düşünüyorsunuz.
Evet.
Yani neden bırakamıyorsunuz?
Ve alışkanlıklar.
Nikotin.
Hani hep çayın yanında içmek gibi.
Şöyle söyleyeyim. Aynen. Aslında şöyle söyleyeyim. Nikotin bu işin tamamıyla yüzde onu.
<laughs>
Tamam.
Geri kalan yüzde doksanlık kısım psikolojik bağımlılık. Yani siz normalde sigara içmeyebilirsiniz.
Tamam, doğrudur.
İhtiyacınız da yok. Tamam mı? İhtiyacınız yok ve bu sizde mesela mide bulantısına sebebiyet verebilir. Peki beden diliniz nasıl çalışıyor? Yani yalan söyleyebiliyor musunuz kolaylıkla?
Unuttu.
Ceyda Hanım'a yalan söyleyebiliyor musunuz?
Söylüyorum.
Söylüyorum dedi.
Bir dakika, biliyorsun zaten. Mesela diyor ki çöpe attım mı? Atmadım. Attım.
Abi banımı kaldırır mısın? Çaycıya defalarca yazdım. Sana yazdım. Daha önce donate attım konuyla ilgili ama yok. Bu bit davalarında uzun zamandır yoktun. Geldiğinde neredesin sen göt tarzı bir şey yazmıştım ama hani tamamen sevgiden. Samimiyetten diyor yani.
Ee, tamam atmadım ama böyle yani on saniye sürüyor.
Anladım. Daha kolay yalan söylemek ister miydiniz?
Orada korku. Hayır, istemiyorum.
Peki artık daha dürüst olmak ister misiniz?
İsterim.
Tamam. O zaman bu konuda Ceyda Hanım'a yardımcı olacağım ben.
Nasıl ya?
Yalanlarınızı anlaması için.
Anlıyor zaten, hemen söylüyor.
Şimdi sizinle şöyle bir şey yapalım istiyorum ben.
Fırat'ı dürüstleştirdik videomuzun adı.
Buraya gelmeden önce.
Karıcığım ama öyle. Ya.
Seni doğru dürüst bir insan yapmaya geldik buraya biz.
Ama ben de öyle yani.
Adam özlemiş seni.
Mesela şey, yarın şunu çekeceğiz. Sen bana bunu niye söylemedin? Söyledim. Tamam, söylemeyi unut.
Çok özledim seni orospu çocuğu.
Söylemesen de bilmen lazım da. Hemen düzeltiyorum.
Neredesin amına
Hemen yalan söylüyor.
Hemen yalan söylüyorum değil. Hemen düzeltiyorum.
Bak hemen dürüst bir insan olmaya başladın, gördün mü?
Ferit bu.
Evet.
Ee, Ferit o.
Şimdi şöyle kartlarımız var. Bu kartlarda içerik üreticilerinin resimleri ve isimleri var, tamam mı?
Ya.
Bunları özellikle bildiğimiz insanların isimleri seçtim ki sizin buradaki kişilere vereceğiniz tepki kolay olsun diye.
Tamam. Tamam.
Beden dilinizin tepkisi ama, tamam mı?
Hocam gerçekleri mi açık edeceğiz?
Evet.
Puh falan diye tükürüyormuşum.
Özlemenin, özlem belirtmenin yolu şudur. Abi uzun zamandır yoktun. Nerelerdesin? Çok özledim. Bak.
<laughs> Beğenmiyorum.
Eleştirmeden.
Gerçek fikrin ne?
Tamam.
Buradan bir kart seçmenizi istiyorum, tamam mı? Bana göstermeyin.
Bakarak mı?
Aynen, ama içinize sinen bir kart.
İçime sinen ne demek?
İşte buradan ne anlayacaksanız.
Cem yerine.
Bilinçaltınızın size mesaj verdiği kartı seçin. Bana söylemeyin, göstermeyin.
Emin olamıyorum. Ne demek istediğini anlamıyorum hocam.
Ee, ama siz tek...
I Q'm yetmedi işte.
Alın kartı.
Evet. Aldım.
Verin desteği bana. Şimdi kartı kameraya da gösterin, tamam mı?
Tamam.
Gizleyin kartı.
Şimdi dur ne oluyor?
Bakmıyorum.
Dur şimdi stret ya dur.
Emin olamıyorum. Ne demek istediğini anlamıyorum hocam.
Ee, ama alın kartı.
I Q'm yetmedi işte. Evet. Aldım.
Verin desteği bana. Şimdi kartı kameraya da gösterin, tamam mı?
Tamam.
Gizleyin kartı. Bakmıyorum. Arada bir yere koyun. Arada bir yere.
Koydum.
Tamam, çok güzel. Sizinle de bir tane yapalım. Bir yerde dur deyin bana.
Dur.
Karıştırmış olalım ben. Burada.
Ben de bakabilir miyim?
Bak.
Aynen.
Ters çevirmiş hocam. İstiyorsan göster.
Ha, tamam.
Heh.
<laughs> Şöyle. Ben kartınızı tahmin etmeye çalışacağım, tamam mı? Öncelikle sizin.
Oha, mentalistik yapacaksın.
Evet.
Çok güzel.
Aa çok iyi. Bunu sevdim.
Çok iyi. İnşallah bulamazsın.
<laughs> Lütfen bu konuda zihninizi serbest bırakın, tamam mı?
Tamam.
Bu benim için önemli çünkü. Şimdi kartları diziyorum, diziyorum, diziyorum. Evet. Öncelikle sizin kartla başlayalım, tamam mı?
Hı hı.
En son sizin kartınıza yönelelim.
Tamam.
Kartına bakmamaya çalış, tamam mı? Kendini serbest bırak.
Tamam.
Kesinlikle evet ya da hayır demeni istemiyorum. Bu kişi erkek miydi? Evet, erkek.
Öyleydi. <laughs>
<laughs> Evet, o zaman şunları kapatıyoruz.
Buraya bakıp düşündüm diye kaybettim her şeyi. Evet.
Peki düşündüğün kart burada mı? Burada da değil.
Ha, cevap vermeyecek hiç.
Hiçbir şey yapmıyorum.
Aynen. Aynen. Şu ana kadar doğru gidiyor muyum?
Hocam bana da öğret bunu.
Doğru gidiyor muyum? Tamam.
Gözümle cevap veriyorum. Evet demiyorum.
Şu anda daha çok odaklanman gerekiyor.
Abi X ya dur lan.
Kartına bakmamaya çalış. Sadece soracağım. Hiçbir şey söyleme, tamam mı? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bence Ferit.
Nasıl ya?
Nasıl bildin?
Nasıl bildin? Hocam bana da öğret. Bir yalan söylüyorsa bileyim. Kız yalan mı söylüyorsun bana?
<laughs> Hocam bana da öğret ya.
Hiç yoksa.
Bunu hiçbir zaman bilemez.
Kolay yalan söyleyebiliyor mu?
Söyleyemiyorsunuz. Yani sinyal çok fazla veriyorsunuz.
Nedir o sinyaller hocam? Hepimiz bilmek istiyoruz bu sinyalleri.
Böyle böyle yapıyorum çünkü.
Aynen. Şimdi tamamen düşünceni serbest bırak, tamam mı?
Abi sildi kafadan, Ferit'i sildi.
Tamamen serbest. Tamamen serbest bırak.
Tamam. Neyi bırakayım?
Bir önceki kartını unut. Seçtiğin kartı unut. Seçtiğin kartı unut. Tamam mı?
Tamam.
Unut.
Oğlum ben de unuttum kartı.
Al buradan. O kart dışında bir şey seç. Buna kesinlikle bana gösterme. Tamam.
Adamsın.
Desteği ver. Aklında tutmanı istiyorum, tamam mı?
Tamam.
Bak kartına. İyice odaklan.
<laughs> Ne alaka buna?
Şimdi herhangi bir yere koy. Tamam. Kartını aklında tut.
Tamam.
Hatırlama istiyorum, tamam mı?
Gerçekten.
Tamam.
Ne alaka?
Bak kartına. İyice odaklan.
<laughs> Ya bizim halimize bak ya. <laughs> Ut- o Utku'nun işi o.
Şimdi herhangi bir yere koy. Tamam. Kartını aklında tut.
Tamam.
Hatırlamaya çalış. Ne olduğunu hatırlamaya çalış. Bana kesinlikle söyleme.
Tamam.
Tamam.
Odaklan bana şimdi, tamam mı? Kendini serbest bırak.
Ha, evet.
Kapa gözlerini.
Diyorum.
Derinleş, rahatla. Rahatla, aynen.
Tamam.
Derinleş, rahat. Serbest bırak. Aynen. Derinleş, derinleş. Bu dakikadan itibaren zihnin otomatik olarak sinyaller verecek. Ben sana ne sorarsam otomatik olarak doğruyu söyleyecek. Gözlerin, bedenin. Artık bu dakikadan itibaren tamamen doğru söyleyen bir insansın. Asla yalan söyleyemezsin. Adın ne mesela? Fırat.
Fırat.
Aynen. Aç gözlerini. Çok güzel.
<laughs> Ya burada artan şu anda gibi ya.
Bak buraya.
Hı.
Odaklan.
Hı hı.
Mesela bak kartın burada değil. Doğru mu?
Evet.
Kartın burada da değil.
Tamam.
Şimdi elini getir böyle. Şu bileğime koy. E, tut burada. Tamam mı? Ben götüreceğim.
Hı.
Sen ama götürmemi istemeyeceksin oraya.
Hı.
Bunu bilinçaltın istemeyecek. Kartın erkek mi?
Söylemedim.
Parmağımı götürdüğüm zaman bilinçaltın durmamı isteyecek. Evet. Kartın Tuğkan mıydı?
Hı. Doğru.
Evet.
Allah Allah.
Ama yine de soru işaretimi söyleyebilirim.
Ne oldu şimdi?
İzleyicinin yüzde ellisi benim gibi düşünüyor. Kartlarda bir trik olduğunu düşünüyor. yüzde ellisi de wow diyor.
Ya evet.
İşte ben o öbür yüzde ellideyim.
E, anladım. Ama e, problem değil.
Anladın mı?
Önemli olan burada senin beden dilinden bizim mesajı alabilmemiz.
E oğlum benim üzerime geldiği zaman eliyle o çekti ya.
Yalnız nasıl çöktü orada rahatlarken?
He, orada bir yaşadım onu.
Böyle oldu bak.
Şöyle yapalım, tamam mı?
Hocam sen her dokunduğunda başıma bir şey gelecek gibi hissediyorum ya.
<laughs> Şöyle yapalım. Senin şüpheciliğini almamız gerekiyor.
Ay.
Tamam alalım hadi.
Elimi tut.
Oha çok iyi olur.
Rahat bırak kendini. Rahat bırak. Rahat bırak.
Gözümü kapatmıyorum.
Hayır. Hayır. Odaklan.
Tamam bırak.
Aynen. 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 Derinleşiyorsun. Kapat gözlerini. Derinleş. Aynen. Derinleş. Derinleş.
Hmm.
Derinleş.
<laughs> Pamuk gibi oldu lan. <laughs>
Aynen bu şekilde. Daha derin, daha derin, daha derin. Sana söylediğim her söz artık otomatik olarak gerçek oluyor. Sana ne söylersem sorgusuz sualsiz onaylıyor ve kabul ediyorsun. Sana söylediğim her söz otomatik olarak gerçek oluyor.
Al şirket mirket ne varsa al.
Şimdi duygusal bir değişim yaşayacaksın. Şu an bilincin yerinde ancak derin bir rahatlıktasın. Şimdi bir iki üç aç gözlerini. Çok güzel. Artık
<laughs> Ya Fırat ya. Allah.
Ne oldu?
deneyimledin
<laughs> Ya siktir lan. Vallahi gideceğim ya, çok merak ettim.
değil mi? Transı. Rahat hissettirdi seni.
Evet.
Elimi tut. Elimi tut. Uyu. Derinleş. Aynen. Aynen. Derinleş, derinleş, derin, derin, daha
Oha,
Allah Allah ya.
derin, daha daha daha
hakim olamıyorum lan.
Hocam uyandırın şunu.
derin, daha derin, daha derin, daha daha derin, daha derin, daha derin.
Uyumuyorum, hakim olamıyorum.
Sana ne söylersem otomatik olarak gerçek oluyor. Şu anda gerçekte uyumuyorsun, sadece derin bir rahatlığa gidiyorsun. Bedenin rahatlıyor, uyuyor gibisin. Sadece derin bir rahatlığa gidiyorsun. Derin bir rahatlığa gidiyorsun. Tekrardan başını kaldırabilirsin. Rahatla. Kontrol tamamen sende. Bir iki üç aç gözlerini. Çok güzel. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Kapat gözlerini, derinleş. Aynen. Sabit kalabiliyorsun. Kolunu bu şekilde alıyorum. Kolun bu noktada asılı kalıyor. Kolun bu noktada asılı kalıyor ve yavaş yavaş yukarıya doğru hafifleyerek yükseliyor. Yavaş yavaş gökyüzüne doğru çekiliyor. Yükseldikçe vücudun rahatlıyor.
Kolunda bir ip var ve hafifliyor.
Hı.
Çok güzel. Şimdi yükselmeye devam ettikçe bugüne kadar hatırladığın en komik olay aklına geliyor ve gittikçe <laughs> komikleşiyor. Aynen. Gittikçe komikleşiyor. Gittikçe komikleşiyor. Gittikçe komikleşiyor. <laughs> Bugüne kadar yükseldikçe daha net hatırlıyorsun.
Oğlum orada gülersin ya.
Kendini,
Gülüyor mu ya gerçekten?
<laughs>
kendini tutamayacağın kadar komikleşiyor. Aynen bu şekilde. Gittikçe komikleşiyor. Gittikçe komikleşiyor.
Hmm.
Aynen. <laughs> Aynen bu şekilde. Aynen bu şekilde. Ve artık komik değil. Rahatla.
Hı.
Aynen. Nasıl hissediyorsun?
Abi ne oldu?
Bir şey söyleyeceğim. Hiçbir olay hatırlamama rağmen acayip gülme geldi. Normal mi?
Evet, <laughs> zaten duygusal değişim.
Ha tamam.
Sebepsizce gülüyorsun. Şöyle bir şey yapabilirim.
Hiçbir şekilde bilincimi kaybetmedim bu arada.
Ben var ya gördüm burada yamuldum böyle kaldı.
Hayır hayır. Bilincimi kaybetmedim. Öyle yapmak istedim. Neler yaşandı az önce?
Neler söyledin bilsen.
Mesela elimi tut, derinleş, rahatla. Aynen, aynen, derinleş, rahatla.
Abi nasıl?
Bu dakikadan itibaren doğanı ne zaman görürsen bu senin için sebepsizce komik olacak. <laughs> Doğanı ne zaman görürsen. Bak yüzü gözünden. Onu görmeyi bıraktıktan sonra ama normale dönecek. Bak şu an normale döndü. Ne zaman onu doğanı görürsen <laughs> sebepsizce komik olacak. Onun yüzü sebepsizce sana komik gelecek. Şimdi bir iki üç aç gözlerini, uyanıksın.
Tamam.
Şimdi nasılsın? Herhangi bir şey yok değil mi?
Normal. Normal.
Şöyle göstereyim. Bunun <laughs> hakkında ne düşünüyorsun? <laughs>
Ya nasıl ya?
<laughs> Yapma abi, bak adamı her gördüğümde gülecek miyiz?
Bu geri gelecek mi?
Bir şey yok aslında. Değil mi?
Evet.
Ama bunu... <laughs> bunu değil mi?
Abi bir dakika, nasıl olabilir böyle bir şey?
Değil mi? Sebepsizce.
Farkındayım bir de olanın. Yaptığın şeyin farkındayım ya.
Aynen ama,
altı ay boyunca akıllı telefon kullanmadım. Aşırı derecede özlemişim. yirmi beş kilo maskerde bırakıp geldim. Herkese selam. Sana hasret Tuğkan abi demiş. Ulaştırma er. Hoş geldin kardeşim.
ama hipnozdasın şu anda. Yani bu... <laughs> elimi tut. Elime bastırır mısın şöyle? Bastır.
Bak bunu kurtar, ayıp olacak.
<laughs> Bastır.
Gidiyor şimdi Fırat gidiyor.
Ha.
Bastır, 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 bastır.
Ha.
Elimi takip et. Takip et, takip et, takip et. Uyu. Derinleş. Aynen. Derin, derin, derin. Daha derin.
Hı.
Aynen. Daha derin.
Allah Allah.
Daha derin. Aynen. Daha derin.
Hı.
Sanki rüya görüyor gibisin şu anda. Aynen bu şekilde.
Ne oluyor lan?
Hipnoza karşı direnç göstermene gerek yok.
Ha.
Hafızanda değişimler yaratabiliriz. Aynen bu şekilde. Sana ne söylersem otomatik olarak
Ceyda çok eğleniyor şu an ya. Bayağı eğleniyor yani.
gerçek oluyor artık. Artık doğanı gördüğünde senin için komik gelmiyor. Ve bir iki üç aç gözlerini.
Hı.
Elini şöyle yap. Şöyle birleştir. Tamam. Şu şekilde aç.
Hı.
İyice bastır ellerini. Sıkıca bastır. Burada ve burada iki tane mıknatıs var. Parmaklarını birbirini çekiyor. Gitgide yaklaşıyor. Gitgide yaklaşıyor, yaklaşıyor, yaklaşıyor. Tam olarak birbirine değdiği anda tamamen yapışıyor ve kilitleniyor elleri. Tamamen yapışıyor, kilitleniyor. Aynen bu şekilde. Tamamen donuyor, kilitleniyor.
Oo.
Tamamen yapıştılar. Değil mi? Aynen. Tamamen yapıştılar. Ayırmadan daha güçlü yapışacak şimdi bak.
Wow, çok acayip. Yani hissediyorum çünkü.
Ayrılmıyor.
Evet.
Deniyorsun ama ne kadar denesen de olmuyor. Şimdi bak elini ayırabilirsin.
Elini getiriyorum.
Wow.
Bu masaya koyuyorum.
<laughs>
Ya oğlum gideceğim ya. Yok abi öyle ben onu ayırırım onu ne öyle ya.
Bak bu noktaya. Bastır, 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 bastır. Artık elin kalkmayacak. Yapıştı çünkü masaya. Tamamen yapıştı masaya. Vakumlanmış gibi.
Evet.
<laughs> Tamamen yapıştı değil mi? Kaldırmaya çalışsan da daha güçlü yapışacak. Tamamen yapıştı. Ne kadar derin.
Oha kolu titriyor.
Aynen.
Nasıl ya?
Tamamen yapıştı.
Bunu denemen lazım. Çok ilginç.
Hayır istemiyorum ben kol.
Yavrum bak kendimdeyim ya.
Tamamen. Aynen, tamamen ellerin masaya yapıştı. Şimdi elini ayırabiliyorsun. Bir bardakla deneyelim.
Hocam ne olur ya. Ceyda şunu yap.
Ya elini ya ben o böyle düşme düşme ben
<laughs> Ceyda şunu yap şunu.
Hayır düşme düşme yapma ya.
istemiyorum ya.
Düşmeye gerek var mı bunun için?
Hayır, hayır, hayır. Gerek yok.
Ya bu, bu, bu çok değişik bir şey. Bunu dene. Canlar lütfen söylesinler. Abone olun. Şu an bende abone oluyorsun. Düştün.
Yorum atıyorsun şu an.
Lak diye düştün aşağı. Yorumunu attın. Beğenini attın.
Tamam bu elimi yapıştırma benim kafamı böyle şeyler yapmayacaksınız deneyeceğim.
Tamam, yapmayacağım. Yok, yapmayacağım.
Yok yapmayacak. Geç şöyle.
Yaparsanız küserim.
Bu arada bir şey söyleyebilir miyim? Düşüyorum ya. O ara uyumuyorum ben. Rahatlamayı tercih ediyorum.
Gergin hissetmeyin. Arkanıza yaslan olabildiğince.
Hiç gergin değilim.
Tamam, çok güzel. Sağ elini ters çevir. Bu arada bunu yaparken lütfen izleyenler de aynen bunu yapsınlar.
Ha, deneyeyim bak.
Tamam mı? Beni dinlemeye devam edin.
Ha.
Mesela
Hadi chat.
Şeyler yapmayacaksınız deneyeceğim.
yapmayacağım. Yok, yapmayacağım.
Yok yapmayacak. Geç şöyle.
Yaparsanız küserim.
Bu arada bir şey söyleyebilir miyim? Düşüyorum ya. O ara uyumuyorum ben. Rahatlamayı tercih ediyorum.
Gergin hissetmeyin. Arkanıza yaslan olabildiğince.
Hiç gergin değilim.
Tamam, çok güzel. Sağ elini ters çevir. Bu arada bunu yaparken lütfen izleyenler de aynen bunu yapsınlar.
Ha, deneyeyim bak.
Tamam mı? Beni dinlemeye devam edin.
Ha.
Mesela televizyonun karşısında ya da bilgisayarın ya da monitör, telefon varsa bir yere koyun. Ellerinizi aynen bu hale getirin. Benim sözlerimi dinlemeye devam edin. Şimdi izleyenler de dahil olmak üzere gözlerini kapat. Tamam mı? Sağ elinde çok ağır bir kitap tuttuğunu düşün. Çok ağır bir kitap var. Sol bileğinde de uçan bir balon bağlı. Sağ elin ağırlaşırken sol elin hafifleyerek yukarıya doğru yükseliyor. Sol elin hafifliyor, sağ elin ağırlaşıyor. Aynen bu şekilde. Sağ elin ağırlaşıyor ve ağırlaşıyor. Sol elin hafifleyerek yükseliyor, sağ elin ağırlaşıyor ve ağırlaşıyor. Sağ elin gittikçe ağırlaşıyor, sol elin hafifleyerek yükseliyor ve bu otomatik olarak oluyor. Şimdi ne hissediyorsun söyler misin?
Çok ağır. Oo. Evet ağırlaşıyor.
Ağırlaşıyor, daha da ağırlaşıyor. Mesela yumruk yap.
Oğlum ben ben mi yapamadım? Bir dakika o full odaklanacağım harbiden. Dalga geçmeyeceğim. Ha ben Ceyda'nın oluyor mu acaba diye baktım tek gözümle. Oldu diyor herkes. Allah Allah.
Gergin hissetmeyin. Arkanıza yaslan olabildiğince.
Hiç gergin değilim.
Tamam, çok güzel. Sağ elini ters çevir. Bu arada bunu yaparken lütfen izleyenler de aynen bunu yapsınlar.
Ha,
Full odak.
Tamam mı?
deneyeyim bak.
Beni dinlemeye devam edin.
Ha.
Mesela televizyonun karşısında ya da bilgisayarın ya da monitör, telefon varsa bir yere koyun. Ellerinizi aynen bu hale getirin.
Herkes oldu lan yazıyor.
Benim sözlerimi dinlemeye devam edin.
Manyak mısın?
Şimdi izleyenler de dahil olmak üzere gözlerini kapat.
Şimdi burada önemli olan şu.
Tamam mı?
Buna direnç gösterirsem ben seksen o kolum oynamaz benim. Bak. Yani ben onu oynatmak istemedikçe olmaz. E istersem olur.
Oynar. Oynamaz lan.
mı? Sağ elinde çok ağır bir kitap tuttuğunu düşün. Çok ağır bir kitap var. Sol bileğinde de uçan bir balon bağlı. Sağ elin ağırlaşırken sol elin hafifleyerek yukarıya doğru yükseliyor. Sol elin hafifliyor, sağ elin ağırlaşıyor. Aynen bu şekilde. Sağ elin ağırlaşıyor ve ağırlaşıyor. Sol elin hafifleyerek yükseliyor, sağ elin ağırlaşıyor ve ağırlaşıyor. Sağ elin gittikçe ağırlaşıyor, sol elin hafifleyerek yükseliyor ve bu otomatik olarak oluyor. Şimdi ne hissediyorsun söyler misin?
Çok ağır. Oo. Evet, ağırlaşıyor.
Ağırlaşıyor, daha da ağırlaşıyor. Mesela yumruk yap. Bak şu anda mesela kova tuttuğunu düşün ve içinin suyla dolduğunu inan.
Evet.
Sağ elin daha fazla ağırlaşıyor. İlginç bir şekilde bunu tam tersi yaparsan ya da eşit
Ha.
Ben mi zorluyorum acaba? Nasıl oldu diyorsunuz ya? Abi uyudum. <laughs> Ya ben bir uyumuşum ya. Enteresan.
yapsan da hiç fark etmez. Gözlerini kapat. Bu sefer sol elin ağırlaştığını düşün.
Aa, böyle bir asansöre binmişim gibi bir his.
<laughs> Çünkü sen aşağıya doğru gidiyorsun, derin bir hipnoza doğru.
Yemin ederim.
Asansör dibe doğru iniyor ya. Derin bir hipnoza gidiyorsun.
Ha. Yarın bir hipnoza gitmeyeyim hocam ya. Tamam, beni geri getirsen ben gitmek istemiyorum.
Derin bir hipnoza gidiyorsun. Hayır. Uyumayacaksın.
Ya uyumayacaksın, dur bir ya.
<laughs> Beni uyutmayın bak vallahi.
Ne söylersem otomatik olarak gerçek oluyor. Değil mi? Değil mi? Sol elin daha fazla ağırlaşıyor. Şimdi gözlerin kapalı
Evet, şu an çok ağır.
Ben de olmuyor ya.
kalsın. Ellerini serbest bırak. Söz veriyorum. Herhangi bir şekilde trans uygulamayacağız. Göz kapakların mesela ağırlaşıyor.
Hayır işte onu istemem.
<laughs> Tamam.
Yok yok, gözüne karşı korkusu var.
Hocam bana bunu yap, ben gideyim. <laughs> Ben sizim şu an.
Bu daha keyifli.
Teslim olmak istemiyorum.
Tamam.
Tamam, şöyle yap. Şurada ve şurada iki tane mıknatıs olduğunu düşün.
Tamam.
Ve bak ellerin birbirini çekecek şimdi. Bu tamamen psikolojik.
Yapmayayım diyorum.
Karşı koymaya çalışsan bile olmaz.
Elleme ya.
Hayır koymaya olmuyor ki şu an.
Çünkü hipnozdasın şu anda. Ellerini hemen birleştir. Birleştir. Sıkıca bastır. Böyle bük. İşaret parmaklarını aç. Boşluğa odaklan. Burada ve burada iki tane mıknatıs var. Parmakların birbirini çekiyor. Gitgide yaklaşıyor. Yaklaşırken ellerini sıkılaşıyor, sertleşiyor. Tam olarak birbirine değdiği anda ellerin ve parmakların tamamen yapışıp kilitlenecek. Tamamen yapıştılar.
Aa!
Ayırmaya çalıştıkça daha güçlü yapışacak şimdi.
Evet.
İşte şimdi ayıramıyorsun. Demin ayırabiliyordun. Şimdi ayıramıyorsun.
Tamam.
Ben de olmuyor amına.
Şimdi <laughs> ellerini ayırabilirsin.
Çok ilginç değil mi?
Oraya gitmek lazım.
Gerçekten yapışıyor.
Çok garip bir şey ha.
Bastır.
Yeter.
Şu noktaya bak.
<laughs> Tamam.
Bastır, bastır, bastır. Düşün ki elin masaya sebepsiz bir şekilde yapıştı.
Evet.
Tamamen çekildi şu anda. Bak şu anda uyanıksın ama hipnozdasın.
Evet.
Vakumlu çekiliyor gibi değil mi?
Evet.
Aşağıya doğru vakumlu çekiliyor.
Kolum ağrıdı.
Şimdi elini ayırabiliyorsun. Şişeyi tutmanı istiyorum. Düşün ki bu dünyanın en ağır kolonyası ve şu anda masaya yapıştı.
Hmm.
Ve elin kolonyaya yapıştı.
Oh.
Kolonya da masaya yapıştı. Ve ağırlaştı şu anda.
Aa.
Tamam, ben geri gelmek <laughs> istiyorum.
Aa, nasıl tutuyor?
Allah Allah delireceğim ya.
Ayırabilirsin artık.
Çok ilginç bir şey ama değil mi?
Çok değişikmiş.
Katalepsi denir buna. Yani hipnotik bir hal.
Bu arada en az üç haftalık like atıyor, yorum atıyor, Instagram'dan takip ediyor.
Ha.
Bunlar candır.
Ya canlar.
Canlar zaten düzenli olarak videoları gelir, izler, yorumunu atar.
Bir de cancıklar.
Dedim zili bildirimi zaten açmıştır. Ama burada önemli olan cancıklar. Cancık geliyor, videoları izliyor, şu an bunları deneyimliyor. Ne güzelmiş bilmem ne diyor. Bir abone olayım. Abone olmayan adam like atmaz zaten. Abone olmuyor. Cancıklı. Canlar
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Yani ne kadar şimdi şu, geçtim her şeyi bir direnç gösteriyorum gibi geliyor. Yani mesela şunda bunlar birbirine harbiden sanki ayırmaya çalışıyormuşum gibi hissediyorum. Yoksa böyle dur.
Ama diğerlerinde hiçbir şey olmadı. Ya bu, bu da kapanmadı da.
Hipnoza giriyorlar. En derinlerde, en on katında böyle rahatlıyorlar. Bütün dertlerinden arınıyorlar. Cancıklar direnç gösteriyor. Teşekkür ederim. Hocam sizin de söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Tabii ki abone ol butonunu biliyorsunuz. Öyle bir buton var.
Bu abiye arkadaşa gideceğim ya.
Evet.
Kırmızı renkli. Ve ne, ne uyandırıyor kırmızı renk?
Evet.
Çok merak ettim yani.
İştah.
Evet.
Basmak istiyorsun. Şu anda basmanıza engel hiçbir şey yok. Basabilirsiniz. Abone ol butonuna şu an herkes basabilir. İzleyen herkes. Bastıklarını hayal etsinler.
Kırmızı olursa bassın tabii.
Aynen.
Abonelikten çıkmasın.
Tabii tabii. <laughs>
Hocam yanlış yapıyorsun.
<laughs> Tamam oğlum
Buton kırmızıysa dedim.
Evet.
İştah uyandırıyor.
bastık tamam, Allah Allah.
Tamam mı?
Abonelikten çık yok.
Yani çok kolay bir şekilde basabilirsin şu anda.
<laughs>
Deneyin. Sizi hiçbir şekilde yormayacak.
Instagram'dan takip edersin kardeşim.
Yarın abone beş milyon.
Peki hocam yani çok değişik bir şeymiş bu gerçekten.
Evet, vallahi değişikmiş.
Aynen.
Bunu anladım. Kontrolü bıraksan farklı tabii.
Düşündüğünüzden farklı değil mi hipnoz? Aynen.
Kontrolü bıraksan hüh yani.
Ceyda Hanım transsız bir şekilde çok hızlı hipnoz olabiliyor. Siz de yaptığımız gibi gözleri kapat, derinleş. Yani o kritik düşünce dediğimiz bir şey var. Şu an her şeyi eleştirir zihnimiz.
Ben işte hep eleştiriyorum.
E, aynen. Bu eleştiren kısım bizim için faydalı, bazen de zararlı olabiliyor. Siz biraz daha serbestsiniz. Sizin kritik faktörünüz, o güvenlik göreviniz
Gel Kordi gel.
birazcık daha rahat. Bu kötü bir şey değil.
Yok, ben hiç kafam.
Yalnız en, beni en çok şey yapan Doğan abinin suratını gördüğümde gülmeydi.
Nasıl güldü?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Kardeşim neden bende olmuyor?
Abi muhtemelen yani şu an zaten buradan olmaz. Yani öyle video izleyerek olmaması çok olası. Bir de eee, şu an burada videoda izlediğin abi hani şey uzun bir hipnoz seansı yapmıyor. Normalde hipnoz seansı dediğin şey hani yarım saatleri kırk dakikaları çok rahat bulabilen bir şey. Hani profesyonel anlamda yapılandan bahsediyorum. Ve bir de şöyle bir şey var. Herkes direkt hipnoza girecek, yani o trans haline girecek diye bir şey de yok. Hatta yani yüzde seksene yirmi idi benim en son okuduğumda. Yani insanların yüzde yirmisi telkine zaten kapalı yapıda oluyor. Ya bunun işte asosyallikle veya sosyallikle bir korelasyonu olduğunu söyleyen var. Bilmiyorum artık o kadarını da. Yani insanların yüzde yirmisinde zaten başarısız olma olasılığı var direkt olarak şeyin. Ama hani profesyonel bir e, seansa girsen yarım saat kırk dakika içinde istediğin kadar hani telkine kapalı ol. Ciddi bir anlamda direnç göstermezsen, olmayacağım hipnoz olmayacağım demezsen sen de girersin yani. Bunların tümünü yaşayabilirsin.
Vallahi bilmiyorum. Ben böyle yarım saat kırk dakika girsem de bana bir bok olmaz gibime geliyor. Bunu diyen yüksek ihtimal on insanın sekizde vardır da.
O
Yani hani bu standart bir söylemdir. Ee, ama
Ya evet, burada şey sanılıyor abi. İnsanlar hani böyle kontrolden çıkıp robot oluyor falan sanıyor da hipnozun temel olayı beyni bir şeye inandırmak. Yani aslında işte orada mesela sizin denediğinizde kolların oraya yapıştığına inanıyor beyin ve ona inandığı için kaslar öyle çalışıyor. Kasları da sonuçta yöneten şey beyin olduğu için sen gerçekten yapıştığını sanıyorsun, hissediyorsun.
Tamam bak bir demiş ki sen psikolojik olarak hazırlamışsın abi kendi olmayacağım diye.
Yoksa gerçekten öyle bir şey olmuyor.
Tabii ki de yani zaten ama amacım o zaten yani.
Evet, o kötü etkiler.
Hani bunun ben de bunun e, inansam buranın ağır olduğuna, buranın hafif balonla uçtuğuna e, beynimi ona inandırdıkça elim farkında olmadan gidebilir öyle. Ama benim amacım buna direnmek zaten amına koyayım yani. Aa bak şu an mesela elim balonla havaya yükseliyor.
Ya direnirsen tabii zorlaşır o.
E tamam al, yükseliyor. Ama önemli olan,
Ama işte onu gerçekten hayal ediyor musun sen? Ciddi anlamda bunu öyleymiş gibi düşünmen gerekiyor mesela o şeyde. Hayal ederken gerçekten elinin üstünde kitap olduğunu düşünmen gerekiyor vesaire. Hani sadece, hani, bir senaryo yazmak değil bu. Bak ben mesela zamanında bunu böyle chat'e yaptım. Bayağı yüzde doksanı "Oha!" falan yazmaya başladı. Hani hayal edince oluyor. Gerçekten çalışıyor bu.
bu arada kitap demişken Kordi Vız Vız Arı diye bir e, National Geographic'in kitabı var. Bunu mutlaka okumanı istiyorum. E, arılar hakkında gerçekten önemli bilgiler barındırıyor.
<unintelligible>
Zaten üç buçuk saniyede bitiyor. Evet.
<chuckles>
<laughs> Okul öncesi kitap almışım da kendim.
Okudum abi ben senin kameradan okudum şu an bitti.
Ha okudun mu? Tamam bitti. Bizim oku şey bütün chat de okudu zaten.
Teşekkürler.